Ünlüler dünyası günümüzde hep magazin konusu olmuştur. İşleriyle, kavgalarıyla, sıkıntılarıyla veya başka şeylerle elbet ekranlarda karşımıza çıkmıştır. Fakat en çok konuşulanı ise aşk hayatları olmuştur. Özellikle iki tarafta ünlüyse magazincilerin radarından kaçmak bir hayli imkansız oluyor. Günümüz zamanından biraz daha eski olan Yeşilçam zamanları da bu gibi olaylara şahitlik etmiştir elbette ki. İşte Yeşilçam'da yaşanan en büyük aşklar. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup, videomuzu beğenip görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Emel Sayın, Tarık Akan.
Görünce çapkın gülüşün var ya, bir ilkbahar yağmuruydu sanki, ardından.
1970'li yıllarda bir tarafta yakışıklı ve başarılı oyuncu Tarık Akan furyaları eserken, bir tarafta da sesinin ve kendisinin güzelliğiyle Emel Sayın furyaları esiyordu. İkilinin birlikte oynadığı Mavi Boncuk ve Feryat filmleri onları birbirlerine yakınlaştırmıştır. Filmlerde gösterdikleri yakınlık gerçek hayata taşınmış ve bir dönem sevgili olmuşlardır. İlerleyen yıllarda da bu durumu magazine açıklamışlardır. Sevda Ferda, Tamer Yiğit.
Beliz. Beliz ne oldu? Söyle, kim yaptı bunu?
Kendisine yakın zamanda Kuruluş Osman isimli dizide rastladığımız eski Yeşilçam oyuncusu Tamer Yiğit ve oyunculuk döneminde vamp kadın tiplemeleriyle ünlü olan Sevda Ferda ikilisinin ilişkilerinin herkes tarafından evlilikle sonuçlanması bekleniyordu. Fakat araya Tamer Yiğit'in askerliği girmiştir ve askerliği sırasında Sevda Ferda uzunca bir süre onun yolunu gözlemiştir. Ardından Tamer Yiğit'in askerlik dönüşüyle beraber evliliğe bir adım daha yaklaşan çiftin ani ayrılık haberi sevenlerini hem şaşırtmış hem de üzmüştür. İlişkilerinin bu kadar iyi gittiği ve herkes tarafından yakıştırılan çiftin ayrılık sebepleri ise hala bilinmemektedir. Şermin Hürmeriç, Şener Şen.
Bak kalbimi kırıyorsun, sonra giderim ha.
Vurduğun kabahat.
Aa, aa, Yenge bak!
Git diyorum ulan sana, defol!
Hababam sınıfıyla Yeşilçam efsaneleri arasına girmiş olan Şener Şen'le Yeşilçam güzeli Şermin Hürmeriç'in ilişkileri Muhsin Bey filmiyle başlamıştır. Kamera arkasındaki arkadaşlıkları onları sadece set arkadaşı değil, kader arkadaşı da yapmıştır. İkisinin de mutsuz bir evlilik sonrası tanışmaları ve yollarının kesişmesi iki taraf adına da büyük bir şans olmuş gibi gözüküyor. İki oyuncunun da ikinci kez oturduğu nikah masasında başlayan evlilik, 9 yıl süren bir birliktelik sonrası sona ermiştir.
Selma Güneri, Yusuf Sezgin. Selma Güneri'nin 16 yaşında, Yusuf Sezgin'in ise 21 yaşında kamera karşısına geçtiği Nikahsızlar filminde bir araya gelen ikili, 1960'lı yılların en iyi beğenilen çiftleri arasına girmiştir. Magazin haberlerine bomba gibi düşen bu haber, her ne kadar şok etkisi yaratsa da birçok kişi tarafından beğenilmiş ve desteklenmiştir. Filmin ardından evlenmeye karar veren çift, 13 yıl evli kalmışlardır. Fakat sonrasında birçok evlilik gibi bu da son bulmuştur ve ikili yollarını ayırmıştır. Sadri Alışık, Çolpan İlhan.
Bu saate kadar aç açına seni bekledim.
Affedersin ama keşke yeseydin.
Sen içmişsin Şevket.
Evet.
Garip selamıyla akıllarda kalmış ve gönüllerde tat kurmuş Sadri Alışık'la Çolpan İlhan'ın evli olduğunu bilmeyen var mıdır bilinmez. Fakat Çolpan İlhan, Sadri Alışık'la evlenmeden önce Metin Erksan'la birlikte olmuş, fakat bu birliktelik Münir Özkul nedeniyle son bulmuştur. Ardından karşılıklı rol oynadığı Fikret Hakan'a aşık olmuş ve onunla evlenmiştir. Fikret Hakan'la ayrılmasının ardındansa son olarak Sadri Alışık'la evlenmiştir. Bu evlilik ise iki taraf için de bir ömür boyu sürmüş. Türkan Şoray, Cihan Ünal.
Anlatsanıza, ne oldu?
Bu kasaba... İnsanlar çok kötü. Biraz sizinle benim aramda.
Yeşilçam'ın sultanı olarak bildiğimiz Türkan Şoray, güzelliğiyle her zaman dikkat çekmiş ve elbette birçok erkek tarafından kalbi çalınmayı denenmiştir. Fakat birçok erkek içinde sadece iki isim başarılı olabilmiştir. İlk eşi Şoray kanunlarının ortaya çıkmasını sağlayan ve kendisinden yaşça büyük olan ünlü iş adamı Rüçhan Atlı'dır. 20 yıl süren evliliğin son bulmasının ardından Türkan Şoray, kızı Yağmur Ünal'ın babası olan ve kendisi gibi oyuncu olan Cihan Ünal'la evlenmiştir. Nebahat Çehre, Yılmaz Güney. Çirkin Kral lakaplı ünlü yönetmen Yılmaz Güney ile sayılı güzellerden olan Nebahat Çehre'nin ilişkisinin rol arkadaşlığıyla başlayıp çetrefilli bir aşka dönüşmesini bilmeyen yoktur. Magazinlere konu olmuş, skandallarla anılmış ve haberlerin eksik etmediği bu ilişki evlilikle sonuçlanmıştır. Fakat bu evlilik uzun sürmemiştir ve bir yılın ardından maalesef ki ayrılıkla sonuçlanmıştır. Pervin Par, Atıf Yılmaz. İzmir'de bir kuaförde çalışan Pervin Par, bir derginin güzellik yarışması için gittiği İstanbul'da gelecekteki aşkı olan ünlü yönetmen Atıf Yılmaz'ın karşısına çıkmış ve oyunculuk için seçilmiştir. Oyunculuğa seçilmesinin ardından rol aldığı bir filmde set arkadaşı Mahir Özerdem'le bir süre birliktelik yaşayan Pervin Par, daha sonrasında kendisini oyuncu yapan Atıf Yılmaz'la aşk yaşamıştır.
Suzan Avcı, Metin Erksan. Birçok kişi bilmez bu aşkı. Çünkü bu çok önceden unutulmuş ve ardında sadece mektupların kaldığı bir aşktı. Metin Erksan'la bir dönem beraber olan Suzan Avcı, Metin Erksan'la ayrılığının sonrasında İstanbul'u terk etmiştir. Bunun üzüntüsüyle acısını yazıya döken Metin Erksan bir mektup yazmış ve mektupta şunları yazmıştır. Suzan, sevgilim, dur bakalım. Önce seni bir öpelim. Tatlıymışsın, güzelmişsin, eşsizmişsin. Hadi şimdi konuşalım. Ayrıldığımız gecenin sabaha gitmişsin. İstanbul artık sessizdi. Sıkılıyorum. Melankoli gibi bir şey. Bu işlere alışık olmamama rağmen sensizlik koydu bana. Neriman Köksal, İzzet Günay.
Ağrıdı dişim, nanay, çok içmişim, nanay, nanay gülüm, nanay, ağrıdı başım, nanay.
Neriman Köksal, diğer bir adıyla Fosforlu Cevriye veya Afeti Devran Neriman olarak bilinen güzel, oyunculuk yaptığı dönemde Sokakların Belalısı ve Anadolu Çocuğu gibi filmlerde rol oynadığı esnada aynı filmde yer alan İzzet Günay'la tanışmıştır. Bu küçük tanışma sonrasında büyük bir aşka dönüşmüş ve bir dönem birlikte yaşamışlardır. Film sahnelerini aratmayacak nitelikte olan olaysa, Neriman Köksal'ın ölüm döşeğinde hastanede yattığı sırada evli olan İzzet Günay'ı son bir kez görmek istemesi olmuştur. Biz her ne kadar sadece duymuş ve görmüş olsak da, gördüklerimizden ve duyduklarımızdan fazlası olmuş ve yaşanmış gibi görünüyor. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olup, videomuzu beğenip görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.